Herkese merhaba arkadaşlar. Anatolian Genetics YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda ekibimizin üyelerinden Mehmet var. Önceki videolarda işleri dolayısıyla görememiştiniz. Mehmet şimdi kendini size tanıtacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Atakan 10 yıldır arkadaşım. Şu anda yazlıkta bulunuyoruz ve yeni serimizi sizlere sunmak için buradayız.
Evet, bu serimizin adı 5N1K ile supplementler. Şimdi elimizde L-karnitin supplementi var. Bu supplementi çekmemizin nedeni, yani ilk videomuzda çekmemizin nedeni şu geçtiğimiz zor süreçlerde, karantina dönemlerinde insanların çok fazla yemek yediği ve kilo alacağı bir dönem olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bu süreç atlatıldıktan sonra insanların spor salonlarına genelde yağ yakma amacıyla yazılacağını biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir seri çekelim dedik. Onun için ilk başta L-karnitin supplementinden başladık. Bu supplement 5N1K konsepti altında sizlere sorularımızı soru cevap şeklinde sunacağız.
Öncelikle benim ilk sorum L-karnitin nedir olacaktır?
Şimdi L-karnitin bir amino asittir arkadaşlar. L-karnitin amino asidi vücudumuzda aslında doğal olarak da bulunan bir amino asit ama bunun karşılanması doğal yöntemlerle biraz besinlerden alarak biraz zor. Onun için L-karnitin aslında yağ yakma amacıyla kullanıldığı için mitokondriye yağ asitlerini taşır. Yağ asitleri hücreleri de yağları parçalamaya yarar L-karnitin supplementi. Aslında bir taşıyıcı bir amino asittir. Bir amino asit olduğunu söylemiştik zaten. Taşıyıcı bir amino asit olduğu için yağları mitokondriye kolay bir şekilde taşıyarak enerji olarak kullanılmasını sağlar.
Peki bu L-karnitin nasıl kullanılır?
L-karnitin aslında birçok kullanılma çeşidi var. Profesyonel sporcuların bazıları hatta yatmadan önce de taşıyıcı amino asit olduğu için kullanıyorlar. Gece boyu hücrelere proteini, amino asit taşısın diye. Ama genelde doğal olarak bu sporu yapan insanların kullanma şekli spordan 15-20 dakika önce shot şeklinde kullanıyorlar. Bunların çeşitleri var. Bizim bu aldığımız konsantre formda bir L-karnitin. Bunun kapağı vardır. Buna bir shot atarsınız. Spordan 15-20 dakika önce bunu dikersiniz kafanıza. Ben genelde soyunma odasında bir shot atıyorum yağ yakım dönemlerinde. Antrenmanda zaten ısınma egzersizleri falan tam kana karışmış oluyor. Tam verimini almış oluyoruz bu supplementin. Dediğimiz gibi yağ yakımında büyük rol oynayan bir supplement L-karnitin.
Ne zaman kullanılır?
Ne zaman kullanılır? Aslında daha demin de bahsettiğim gibi spordan 15-20 dakika önce bir shot şeklinde kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu konsantre formda bir karnitin. Bunların tüp şekilleri de vardır. Tüp şeklinde olanları da vardır. Daha pratiktir. Direkt shot olarak ağzınıza atabilirsiniz. Taşıması kolaydır onları tabii ki de. Bunlar biraz daha taşıması zor olduğu için Yani bunlar hemen daha konsantre olduğu için biraz daha ekonomiktir bunlar shot formlara göre. Bir de bahsetmek istediğim bir şey var. Burada 2000 mg L-karnitin diyor. Bunun 3000'e ya da 1000'lik olan hafif versiyonları da var. En optimum düzeyde olanı 2000'lik versiyonu bence. 3000'likler tabii kullanılabilir. 3000 karnitin demek hani daha fazla yağ yakacağınız anlamına da gelmiyor. Diyet yapıyorsanız aslında daha fazla yağ yakarsınız. Yani bu supplement alıyor adam, diyor ki ben bunu alayım yağ yakayım. Gidiyor hamburger yiyor bunu spordan sonra. Yani böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
Bu yardımcı, adı üstünde. Takviye edici bir gıdadır. Yani bu direkt olarak yağ yakımı sağlamaz. Siz bir diyet yapıyorsanız sizin yağ yakımınızı 1'den 5'e çıkartabilir. Yardımcı olur kısacası.
Anladım. Bir diğer soru ise diyelim ki benim param yok ve ben bu karnitini doğal yollarla yani besinlerle karşılamak istiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor?
Şimdi bunu besinlerden karşılayabilirsiniz tabii ki ama yani 2000 miligramlık bir L-karnitin besinden karşılamanız bir tık zor. Yani kırmızı et örneğini verebilirim. Kırmızı ette 95-100 gramında kırmızı etin 95-100 miligram karnitin bulunur. Yani bu değerler vücudumuz için biraz eksik kalabiliyor diyet dönemlerinde. Çünkü yani 2000 miligramlık bir L-karnitin almak için yani çok fazla besin tüketmemiz lazım. Bu diyet dönemlerinde kalorik açığı oluşturmamızı da biraz zorlaştırıyor. Onun için bu tarz takviyeler kullanılabilir ama eğer paranız yoksa kullanmayabilirsiniz. Siz diyet yaptığınız sürece, kalorik açık oluşturduğunuz sürece her türlü yağ yakacağınız için yani L-karnitin kullanmanıza gerek de yok. Ama kullanırsanız size artı bir faydası olur. Yani yağ yakımınızı 1'den 2'ye, 3'e, 5'e kadar çıkartabilir düzenli egzersiz ve kullanımlarla birlikte.
Peki bu L-karnitini kimlerin kullanmasını tavsiye ederiz?
L-karnitini yani spor yapan herkes kullanabilir. Sonuçta bu bir hormonal bir ilaç değil, steroid değil, kimyasal değil. Onun için spor yapan, hatta sadece 40 yaşındasınızdır, ne bileyim yürüyüş yapıyorsunuzdur, diyet yapıyorsunuzdur. Destekleyici bir ürün olarak bunu kullanabilirsiniz. Yani öyle illa şu kesin kullanmasın diyebileceğimiz bir şey yok. Ve tabi sporda bir 3 ay doldurduktan sonra kullanmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü antrenmanlarınız biraz daha şiddetlenir, daha verimli geçer. Bir de eklemek istediğim bir şey var. Bu karnitinlerin içinde sadece L-karnitin yok. Burada yazdığı üzere içindekiler bölümünde taurin, kafein, <clears throat> B6, B12, folik asit, krom gibi takviye edici amino asitler ve vitaminler de var bazı karnitinlerin içinde. Bunun sebebi yani karnitinin verimliliğini biraz arttırıyor. Mesela krom yorgunluğunuzu alır, daha uzun süre egzersiz yapabilmenizi sağlar. B6, B12 vitaminleri genelde protein ve enerji metabolizmasında görev alır. Taurin ve kafein, özellikle kafeinine değinmek istiyorum. Kafein, yani karnitinden daha iyi bir yağ yakıcı kafein aslında. Doğal olarak daha demin sorduğun soruya geliyoruz aslında burada. Doğal olarak kafein alımı karnitin kadar yağ yakımınıza yardımcı olur. Çünkü kafein metabolizmayı hızlandıran, nabzı arttıran, yağ yakımını destekleyen takviyedir yani. Bunu dışarıdan hap olarak da alabilirsiniz. De kahveden, yeşil çaydan da alabilirsiniz. Bu tarz kafeinli içerikler yağ yakımımızı daha çok etki eder.
Benim bildiğim kadarıyla protein dengesini korumaya da yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim sizlere.
Tabii ki de. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu serimizde supplementleri size tanıtacağız. Bunun dışında yani bunlar bilindik supplementler. İlk başta L-karnitinden başladık.
Protein tozu, kreatin, BCAA falan bunların hepsini teker teker tanıtacağız. Ama daha çok bilinmeyen supplementler de var. Hani ne bileyim ornitindir, lisindir, taurin, yani çok yaygın olmayan kullanım supplementler var. Bu supplementleri tanıtmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Atakan arkadaşımızın da dediği gibi bu serinin devamı gelecek. O yüzden kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
To the limit.